İş Bankası ek hesap taksitlendirme nasıl yapılır? Taksitli ek hesaba geçmek zorundasınız. Taksitli ek hesabınızı ek hesap kullanılabilir limitiniz içinde kalarak ve İş Bankası şubelerine gitmeden tüm dijital temas noktalarından kolayca kullanmaya başlayabilirsiniz. üç farklı yoldan taksitli ek hesaba geçmek mümkündür. İnternet şubesinden başvuru ve bankamatiklerden. üç adımı da sizlerle paylaştık. Mobil uygulamadan yapmak istiyorsanız şu adımları takip edebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra önce başvurular, daha sonra ek hesap, sonrasında taksitli ek hesap ve krediler, sonrasında ek hesaplarım ve son olarak taksitli ek hesap adımlarını takip ederek taksitli ek hesap açabilir. İşlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İnternet şubesinden başvuru, İnternet sitesine giriş yaptıktan sonra ürünler, daha sonra taksitli ek hesap ve kredilerim ve son olarak taksitli ek hesap adımlarını takip edin. Bankamatikten bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız bankamatikte diğer işlemler butonuna giriş yapın. Daha sonra başvurular ve daha sonra hesap aç butonuna tıklayın ve son olarak taksitli ek hesap sekmesine ulaşacaksınız. İşlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.